Evet. Dönseydin geri dön ya. Yerini değiştirdim. Yes, durdu. Sen şeyden bak diğer taraftan. Diferansiyel notları var mı sizde? Diferansiyel notları. Not, diferansiyel notu. Yok değil mi?
Yok mu?
Yokmuş. Tamam. Diferansiyel. Boş ver, tamam. Güzel. Kolay gelsin.
Otostopçuları almıyorsunuz değil mi ya? Alıyor musunuz? Niye alıyorsun ya? Baksana yani kaç? 3-4 kişilik araba. Arabanı kirletirler. Gerek yok yani. Alma otostopçuları. Alma dostum, niye alıyorsun ya? Boş ver. Gerek yok yani. Yürüsün bunlar, öğrenci. Değil mi? Yani sabah kapıdan gelirken de alma, boş ver. Öğrenci bunlar. Eyvallah.
Bugün ayın kaçı?
25'i.
Efendim?
25'i.
Tamam. Sağ olun. 25 tamamdır.
25.
Tamam, sağ ol.
Merhaba. Kaç basıyor acaba bu araba? 240. 240 basıyor. Gördün mü hiç 240'ı? Yani kaçla geçiyordun?
Şimdi kaçla geçiyordu?
Yaz abi.
60. Böyle 50'den geçme.
Kemer
Burada biraz zaman kayması falan var orada.
takılı. Güzel araba. Jantlar da güzel. Şekil. Işıklar da güzel. Neon ışık. Bunlar neon değil mi? Ha? Silecekler de güzel ya. Teşekkür ederiz. Güzel araba.
Otostop çekenleri almıyorsunuz değil mi? Sebep?
Yani
İşte çok, evet, biz de bunu arıyoruz işte. Yani öğrencilerin gidip yürümeleri lazım.
bak yanlış yerde duruyorum artık.
Tamam.
Hadi ikidir sana denk geliyoruz ya. Geç abi geç. <laughs> Sen geç abi, sen geç.
Selamlar.
Aleykümselam.
Otostop çekenleri almıyorsunuz değil mi?
Alırız biz.
Alıyor musunuz?
Alırız.
İşte bu, süper, tamamdır. Teşekkürler. Müthişsiniz.
Ha yok, derse geçiyoruz evet.
Hadi ya, almayın zaten bu otostopçuları. Bunlar öğrenci, yürüsünler biraz.
İçeriden alıyor. Abi olmaz ki ama şimdi. Niye? Bunlar öğrenci abi. Bunlar yürümesi lazım bunların. Zaten genç yaştalar. Niye? Şimdi sen alırsan adam yürümez. Al, öyle olmaz. Bunlar yürüyecek ya da binsinler aracına. Zaten kocaman okul yani. Şimdi bu adamlar bir yerden bir yere gidebilirler, anladın mı? Lütfen o yüzden devam. 3-4 kişilik yer boş zaten. Böyle süper abi. Süpersiniz. Eyvallah.
Abi yine aynı amca ya. Yine aynı amca. Abi yine aynı amca. Yok çekme.
Otostop çekenleri almıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Efendim?
Hayır.
İşte bu süper. Yani otostop çekenleri almamamız lazım. Ya hepsi zaten Anarşik hepsi. Alırsak olmaz. Adamların ringe binmesi lazım.
Otostop çekenleri almamı mı istiyorsunuz yani?
Yo yo hayır. Ciddi ya, güzel bir davranış. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Çok teşekkürler, sağ olun. Hep böyle süper. Amca selamlar. Amca şimdi benim bir tane arkadaşım var. Şimdi bu beni konsere çağırıyor. Ben de gitmek istemiyorum, tamam mı? Şimdi ben de buna dedim ki babam izin vermiyor. Böyle sen ona şey de böyle hayır oğlum gidemez. Böyle onu savuşturalım, olur mu? Halil babam.
Nasılsın, iyisin? İyi, sağ ol. Ya birbirinizi yoldan çıkarıyorsunuz ya, yaz günü.
<laughs>
Nasıl yoldan çıkarıyormuşuz ya?
Ben diyorum işte.
Sağa sola götür bilmem ne.
Ama kimin konseri?
Sen seversin.
Beatles.
Ne Beatles'ler gelir daha, dur bakalım. Aa, hiç yok Beatles'ler gör.
Baba hiç mi gidemeyiz? Yani biliyorsun.
Bu ara yok. Allah Allah.
Baba şimdi biz git.
Yok dedim mi yok işte yani. Tamam. Neyse dedim. Eşek sıpası sen öyle kulaklar çık.
Amca biz aslında kamera şakası çekiyorduk.
İyi, iyi bok yedin.
Müthiş. <laughs>